Merhabalar efendim. İslam'ın büyük şairleri iki. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında din düşmanları şairlerini acımasızca kullanıyorlardı. Puta tapan kafir şairler alçakça İslamiyet'e saldırıyorlardı. Dinimiz ve Peygamber Efendimizle utanmadan alay ediyorlardı. İşte bu hain propagandaya karşı İslam'ın ilk büyük şairleri üç kişiydiler. Bunlar Hassan bin Sabit, Ka'b bin Züheyr ve Abdullah bin Revaha. Bunların yazdığı beyit ve kıtalar hemen ezberlenirdi. Her yerde tekrarlanan bu şiirler kafirlerin kalplerine ok gibi saplanırdı. Ama günün birinde şairler için ayet-i kerime geldi. Cenab-ı Hak mealen buyurdu ki onlara, şairlere ancak sapıklar uyar. Bu şiddetli hitap karşısında Hazreti Abdullah ve arkadaşları ağlamaya başladılar. Bunu gören Peygamber Efendimiz ayetin devamını okudular. Ancak iman edip de iyi işleri yapanlar, Allah'ı çok ananlar müstesna. Onlar öteki şairler gibi değildirler. Hazreti Abdullah ve arkadaşları da bu türlü değildirler ki ancak dinimizi övüyor. Din düşmanlarını da hicvediyor, yeriyorlardı. Ayet-i kerimenin devamına gelince üzüntüleri sevince dönüştü efendim. Mübarek bir cuma günü sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mescitte hutbeye çıktılar. Hazreti Abdullah da telaşla cumaya yetişmeye çalışıyordu. Henüz epeyce ileride Beni Ganım'da bulunuyordu. Tam o sırada Peygamber Efendimizin aleyhisselam oturun buyurduklarını işitti. Derhal bulunduğu yere oturdu. İki cihan güneşinin hutbeleri bitinceye kadar da yerinden kalkmadı. Bu hali gören Müslümanlar durumu sevgili Peygamberimize arz ettiler. Ya Resulallah, Revaha oğlunun nerede oturduğunu görüyor musunuz? Sevgili Peygamberimiz o tarafa doğru baktılar. Çünkü sizin oturun emrinizi orada duydu ve hemen oturdu dediler. Peygamber Efendimiz bu hareketten çok hoşlandı. Hazreti Abdullah'a Cenab-ı Hak senin yüce Allah'a ve Resulüne olan itaatteki hırsını arttırsın diye dua buyurdular. Hazreti Abdullah'ın şairliği kadar cengaverliği de savaşçılığı da çok meşhurdu. Sevgili Peygamberimizle birlikte bütün savaşlara katıldı. Hepsinde büyük kahramanlık gösterdi efendim. Fi.